Olayın ciddiyetini kavra lan. Biz neredeyiz? Bu müptezel.
Kadın hakları ile ilgili ne yapılması gerekiyor?
Abi bak ben buna çok tutuluyorum. Şu an duyuyoruz diye bizi bu kadar rahatsız ediyor. Önceden duymuyorduk. Bir ton film falan var, bir ton dizi var, belgeseller, şunlar bunlar hepsinde konu alıyor zaten bunu. Hani bu olay eski çağlarına kadar dayanıyor. Senin kız çocuklarını gömmekten tut da şuyuna buyuna kadar. Bu zaten yaşanıyordu. Duyuyoruz ve bu tamamen aslına bakarsan kadına yönelik şiddet değil. İnsanın kendinden güçsüz olanı şiddetle bastırması bu. En basitinden ülkelere yor bunu, dünyaya yor. Hani Amerika güçlüysem güçsüz olanı ezerim diyebiliyorsa, evde de bey ben güçlüyüm, gücümü kullandığım anda kadını susturabiliyorum diyorsa bunu uyguluyor. Biz bunu sadece görmeye başladık. Ama ben şuna çok şaşırıyorum. İslamiyet, Türk ulusluğu ve bilim. Hani bu tarz, bu minvalde bak hani üç çeşit insan, hani sağcı, solcu ve buna nötr takılan insan gibi düşün. Sağcıysan ve bir İslam yandaşıysan, bir İslamiyet'e inanıyorsan durum vaziyet şu: kadına el kaldıramazsın. Dövemezsin, vuramazsın. Dövüp vurma olayını bile inananlar yanlış anlamasın diye öyle bir olaydan bahsetmiş ki başka bir erkekle yakaladığında dahi yatağını ayır diyor, uzaklaştır diyor. Hani böyle de çözemiyorsan diyor. Hani abi harbiden dövesin varsa senin de hani bir tokat at falan seviyesinde anlatmış olayı. Bu yüzden dövemezsin. Yemeğin tuzu yok diye birini dövdüysen ve sen Müslümanım diyorsan Allah'la büyük sıkıntılar yaşarsın dostum, kusura bakma. Eğer sen bir solcuysan ve insan eşitliğine inandığını iddia ediyorsan bu sefer şöyle, güçlünün güçsüzü ezmesi olayına karşı olman gerekiyor. Bir şiddet olayına direkt kişisel olarak karşı çıkan biri olman gerekiyor. Abi nötrsen zaten yapmazsın bunu. Nötr insanlar bu dünyanın dengesini sağlayan insanlardır. Bir inanca, bir fanatizme bağlanmayan insanlar bu dünyada çok işe yarıyorlar. Bir ateistin bir kadını dövmesini ateizmine bağlayacağına çok inanmıyorum. Durum vaziyet şöyle abi. Kadına şiddet aptal işidir. Hele ki Türk'ün kadına şiddeti en büyük aptallıktır. En basitinden bununla ilgili örnek verecek olursak Han, Oğuz Han. Oğuz Han'dı, yanlış hatırlamıyorsam Oğuz Han'dı. Adam dünyaya, hani ben büyük Hunlar, devletler falan böyle dünyaya savaş açıyor falan. Ama o adam beyliğinin karşısına çıkarıyor. Kadınını yanına alıyor. Diyor ki ben sizin hanınızım, bu da benim hanım diyor. Dostum kusura bakmayın, hani hanımcılık kazanmış orada da. Yani emin ol kadını o kadar kutsal görmüş ki diyor ki hani ben hepinize hükmediyorum ama emin ol bu da bana hükmediyor. Bu da benden olan. O yüzden bana gösterdiğin saygıdan fazlasını göstermen lazım diyor. Türk toplumunda herhangi bir insanın bir kadına vurması vatandaşlıktan falan çıkarsınlar ya. Tavrımız ciddiyetsiz olsun bu konuda. O yüzden kadına şiddeti şiddetle kınamıyorum. Kadına şiddeti aptallıkla bağdaştırıyorum ben. Bir kadına birisi vuruyorsa aptaldır kardeşim.
Olayın ciddiyetini kavra lan. Biz neredeyiz? Bu müptezel.